Merhaba, ODTÜ Doğa Mühendisleri Topluluğu olarak tercih dönemindeki arkadaşlarımızın fikir edinebilmeleri için mezunlarımızla görüşüyoruz. Bugün yanımızda iki bin dokuz Maden Mühendisi Lisans, iki bin on üç Mühendislik Yönetimi Yüksek Lisans mezunu Oğuzhan Öztürk Bey var. Şu an kendisi Sandvik Mining and Rock Teknoloji şirketinde Türkiye ve Orta Doğu bölgesinde satış müdürü görevinde. Merhaba Oğuzhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Kaan.
Kısaca hikayenizden bahsedebilir misiniz bize?
Ee, ben senin de dediğin gibi iki bin dokuz e, maden mühendisliği mezunuyum. iki bin dört girişliyim ODTÜ'ye. E, iki bin dokuz yılında mezun olduktan sonra yine e, endüstri mühendisliğinin altındaki mühendislik yönetimi yüksek lisans programına devam ettim. Bir yandan da çalışmaya başladım tabii aynı zamanda. İşte iki bin on üç yılında, iki bin on iki yılında bir dondurup yüksek lisansı askerliğe gittim. Askerliği tamamladıktan sonra iki bin on üç yılında tekrar devam edip yüksek lisansla bitirdim. Daha sonra e, madencilik sektöründe direkt çalışmaya başladım. Bir iki, iki buçuk yıl kadar çalıştıktan sonra satış tarafına geçtim işin. E, yine madencilik, inşaat, e, ekipmanları, makineleri satış tarafındayım şimdi. iki bin on üç yılından beri e, dediğim gibi şey, e, Sandvik e, Madencilik ve Kaya Teknolojileri firmasında çalışıyorum. Hala da çalışmaya devam ediyorum. E, kısacası bu kadar.
Teşekkür ederim. Sorulara geçelim isterseniz. Şu anda bunu tercih edecek arkadaşlarımız için yaptığımız için hani hepsinin kafasında genel bir soru var.
Tabii nasıl istersen.
ODTÜ Maden Mühendisliğini tercih etme hikayeniz neydi? Nasıl oldu?
Yani çok e, örnek olmayabilir arkadaşlara ama benim ODTÜ Maden Mühendisliğini tercih etme sebebim sadece ODTÜ'ye girmekti. E, yani küçüklüğümden beri Ankara'da yaşıyorum ve ODTÜ işte bize bütün lisede, ortaokulda e, örnek gösterilen, girilmesi gereken okuldu teknik anlamda. O yüzden sürekli bir bilinç altında ODTÜ vardı. Üniversite sınavında da direkt ODTÜ yazdım. Zaten sadece ODTÜ yazdım. ODTÜ Maden Mühendisliği oldu ve böyle başladı. Ama devamından bahsedeyim. Hani çok isteyerek ODTÜ Maden Mühendisliğine tabii ki girmedim. Zaten bölüme sorsanız yüzde sekseni de belki aynı şeyi söyler. Ama devamında gerçekten, yani bunu dürüstçe söylüyorum, ilk altı ay ya da bir sene sonrasında ODTÜ Maden Mühendisliğini tercih ettiğim için kesinlikle mutlu oldum. Zaten girerken ilk başta hep yatay geçiş yapacağız vesaire gibi isteklerle girer herkes ki ben de öyleydim. Bunun için çalışıyordum ilk altı ay ama ondan sonra tamamen bıraktım. Çünkü ODTÜ Maden Mühendisliği'nin beni hem okul sürecinde hem sonrasında iş hayatında, yani diğer geçebileceğim bölümlerden çok daha fazla tatmin edeceğini düşündüm. Ee, hikayem bu şekilde. Sonrasında ODTÜ Maden Mühendisliği'nde devam ettik.
Dediğiniz gibi zaten ODTÜ'ye gelmek istemişsiniz. Peki ODTÜ'de okumanın güzel yanları ve zorlukları nelerdir sizin için?
Evet.
Ee, zorluğu, yani mühendislik okuyorsunuz ve Türkiye'de en azından, hatta dünyada sayılı üniversiteler arasında en zor mühendisliklerden, e, yani mühendisliklerin, mühendisliklerin olduğu okul. Sonuçta zor bir dönem geçiriyorsunuz akademik anlamda. E, maden mühendisliği de bunlardan biri. Ama güzellikleri, yani şöyle, ODTÜ'lü sadece bir okul gibi gelmiyorsunuz. Yani kaç sene geçeceksiniz, işte dört sene, beş sene, altı sene, yedi sene. Tamamen hayatınızın bir parçası oluyor ve size bir kimlik kazandırıyor. Yani bir ODTÜ'lülük diye bir kimlik var. Yani bu her şeyde yoktur. Bütün okullarda yoktur. Nadir okulda vardır. İşte bir Boğaziçi'li olmak, ODTÜ'lü olmak gibi. ODTÜ'de okumanın en güzel yanı buydu. Her şeyiyle. Hem akademik anlamda hem işte arkadaşlarınız, öğretmenler, öğretmenleriniz, hocalarınız, hem kampüs diyebiliriz. İşte sizin bu yaptığınız gibi topluluklar. Yani bütün zamanınızı, bütün hayatınızı, en azından beş altı senelik hayatınızı tamamen ODTÜ'de geçiriyorsunuz ve bundan hiçbir pişmanlık, hiçbir şey duymuyorsunuz. Bence en güzel yanı bu. Sonrasında da hatta bu kimlik devam ediyor. Akademik hayatınız bittikten sonra bütün hayatınıza yayılıyor. İş hayatında da, işte özel hayatınızda da devam eden bir kimlik ODTÜ. Öyle söyleyeyim.
Ve kampüs hayatı dediniz. Kampüs hayatı cidden ODTÜ için büyük bir avantaj. Büyük bir kampüsümüz ve çok güzel bir kampüsümüz var. Belki bir hafif ondan bahsetmek istersiniz.
Kampüs, kampüs üniversite için önemli bir şey aslında. Şimdi birçok üniversitede, yani en azından gittiğim, gördüğüm üniversitelerin birçoğunda kampüs olarak baktığınızda sadece işte bir bina, iki bina, üç bina, önünde de bir bahçe görüyorsunuz. Yani bu çok e, üniversiteli olmakla çok bağdaşmıyor aslında. Üniversite sadece akademik bir hayat değil, sadece bir şeyler öğrenmiyorsunuz. Aynı zamanda sizi hayata da hazırlıyor. O yüzden bunun için yani güzel bir kampüs, size fazlasıyla imkanlar sağlayan bir kampüs olması önemli. E, ODTÜ'de Türkiye'de nadir bu, bu şekilde e, size imkan veren üniversitelerden biri, aslında en iyilerinden biri, en eskilerinden biri. E, kampüs güzel bir olay. Yani üniversitede olmazsa olmazlardan bir tanesi bence.
Teşekkür ederim. Peki ODTÜ Maden ve Jeoloji Mühendisleri diğer bölümlere nazaran dünyada yüksek bir sıralamaya sahip. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şöyle değerlendiriyorum. Özellikle ODTÜ Maden Mühendisliği için e, aslında çok eleştiriyoruz biz mezun olduktan sonra, hatta mezun olmadan önce de endüstriyle çok fazla bağ- bağlantısı yok, işte firmalarla çok fazla iş yapmıyor vesaire gibi. Çok aslında böyle değil ama öyle gözüküyor dışarıdan. Ama ODTÜ Maden Mühendisliği daha çok akademik anlamda çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu konuda zaten Türkiye'de birinci, dünyada da sayılı üniversitelerden biri. Birçok e, maden firmasının, e, yabancı firmalardan da bahsediyorum, Türkiye'dekilerden değil sadece, e, bildiği bir üniversite maden mühendisliği anlamında. E, yani gerek hocaları, yurt dışında eğitim görüp işte master'ını, doktorası, doktorasını tamamlayıp gelen hocalarıyla, işte verdiği eğitimle zaten geçmişten gelen ODTÜ'nün en eski bölümlerinden biri. E, bilgi birikimiyle e, akademik anlamda çok başarılı bir bölüm ODTÜ içerisinde. E, ben buna bağlıyorum. Yani Çok fazla endüstriyle bağı olmasa bile akademik anlamda fazlasıyla kendini geliştirmiş bir bölüm.
Teşekkür ederim. Peki ODTÜ Maden Mühendisliği'ndeki verilen eğitimi nasıl değerlendirirsiniz? Size göre nasıl?
Ee, yani şöyle, özellikle bu son dönemde gelen, işte yurt dışında dediğim gibi eğitim görüp gelmiş hocaların da katkılarıyla aslında dünyadaki bütün gelişmeleri takip eden, teknolojik anlamda, maden mühendisliği anlamında ve bunu sürekli işte aldığı, verdiği eğitime entegre etmeye çalışan bir bölüm. Yani öyle sabit bir kitapla kalıp değil de, bu daha önce böyleydi dürüst olmak gerekirse. İşte bizim zamanımızda, bizden çok daha öncelerinde bu böyleydi. Ama işte bilginin daha kolay ulaşılabilir olması sayesinde biraz, biraz işte öğret- hocaların, öğrencilerin yurt dışında biraz daha fazla eğitim alıp geri bölüme dönmesi sayesinde bu değişti aslında biraz. O yüzden artık dünyadaki trendleri takip eden, madencilik trendlerini takip eden, basma kalıp bir eğitim vermeyen bir bölüm bence artık.
Bir de Teşekkür ederim.
Ben öyle görüyorum.
Az önce de bahsettiğiniz gibi hani ODTÜ'lü olmanın sektörde de bir şey var diye, hani sektörde de bir adı var diye söylediniz. Peki madencilik sektöründe hani dünya çapında ve Türkiye'de ODTÜ'nün imajını tekrar dile getirir misiniz ya da nasıl olduğunu anlatabilir misiniz bize?
Türkiye'den başlayayım. Özellikle biz mezun olduğumuzda ODTÜ'nün madencilikteki imajı, e, siz çok fazla madende çalışmazsınız, E, toza, çamura bulanmazsınız. Ya madencilikte yönetici olursunuz ya da gider başka sektörlerde çalışırsınızdı. Bu kısmen doğru, e, doğruydu. Ama ben yine son zamanlarda, son beş altı senedir değiştiğini görüyorum. Yani sektörde olan biri olarak. Artık ODTÜ mezunları işte sadece gidip bankacı olmuyor da hala var tabii ki. Ee, sektörle alakalı çok fazla iş yapan arkadaşımız da var. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında. Madenlerde direkt çalışan ya da yine madencilik yapmış sonradan işte işin bu e, makine ekipman tarafına geçen çok fazla ODTÜ'lü var. E, ben de bunlardan biriyim zaten. E, ama tabii bunun yanında da e, biraz daha böyle yaygın e, diğer meslek gruplarına yayılmış arkadaşlarımız da çok fazla var. Çok alakasız meslekler yapan. Tamamen tercih meselesi ama o biraz da ODTÜ'nün insana verdiği eğitimden kaynaklanıyor. Aslında kötü bir şey değil. Yani siz maden mühendisi olsanız da, makine mühendisi olsanız da, ne bileyim inşaat mühendisi olsanız da ODTÜ'de birçok iş alanında çalışabilecek kapasiteye gelmiş oluyorsunuz. Maden mühendisliği de bu şekilde. Yurt dışı firmalarında da yurt dışı firmalarında da yine ODTÜ'nün imajı aynı şekilde.
Yani çok fazla bir araç.
Ee, Yani Türkiye'den bir elemanı alıp yurt dışına götürecekse ODTÜ'lü olması artık ODTÜ tanınıyor yani yurt dışında o kadar bilinmeyen bir üniversite değil madencilik anlamında. Ee, Yani avantajı var yurt dışı firmalarında çalışmak isteyen arkadaşlar için.
Teşekkür ederiz. Peki maden mühendisliğini kimler seçmeli size göre? Böyle bir kriter var mı ya da seçme kriteri?
Yani maden mühendisliğini çok fazla bir kriter söyleyemem şu an ama birincisi çok benim önerim. Yani hiç ofis işi yokmuş gibi algılanmasın ama çok fazla ofis işini sevmeyen ya da daha böyle hareketli, dinamik işleri seven arkadaşların seçmesini öneririm. Madencilik yapacaksa. Madencilikten kastım dediğim gibi tekrar söyleyeyim, sadece sahaya gidip işte vardiya mühendisi olmak ya da işte bir sahada bir yönetici olmak anlamında değil. Diğer işin proje kısmı olabilir, makine ekipman tedariği olabilir, her türlü anlamda. Ama bunlar bile aslında ofis masa başı işler değil. İşte sürekli seyahat ya da bulunduğunuz, alıştığınız ortamdan ayrı bir yerde yaşama olanağına sahip olmanız gerektiren şeyler. O yüzden benim e, tavsiyem daha böyle dinamik, sürekli değişken, daha farklı şeyler görmek isteyen arkadaşların seçmesi olur. Maden mühendisliği.
Biraz da direkt sektör hakkında sorulara geçmek istiyorum. Maden mühendisliğinin önemi ve geleceği nedir? Hani bu bölümü dediğiniz gibi sonuçta direkt ODTÜ için yazanlar da oluyor ve bu bölümü tam anlamadan, tam tanımadan gelmiş oluyorlar. Bunun önemini ve geleceğini bahsedebilir misiniz bize?
Bahsedeyim. Biz girdiğimizde de aynı şeyi söylüyorlardı. Eminim bizden öncekilere de aynı şeyi söylüyorlardı. Ben de aynı şeyleri söyleyeceğim. Madencilik çok e, biten bir meslek değil. Yani atıyorum mesela yirminci yüzyılın mesleği inşaat mühendisliği olabilir. yirmi birinci yüzyılın mesleği bilgisayar mühendisliği olabilir. Ama madencilik her yüzyılın mesleği bitmiyor. Bütün dünyada bu böyle. Sadece dalgalanmaları var. Bütün işte dünyadaki, globaldeki ekonomik durumlara göre dalgalanıyor. Ama onun dışında hiçbir zaman bitmiyor. Türkiye için söyleyecek olursam kesinlikle yükselişte madencilik sektörü. Doğal olarak da maden mühendisliği ihtiyacı artıyor ve buna bağlı mesleki ihtiyaçları artıyor. Ben Türkiye için yani bunun devam edeceğini düşünüyorum. Çok çok uzun yıllar. Dünyada da yine aynı şekilde madencilik sektörünün sürekli gelişeceğini, maden mühendislerine sürekli ihtiyaç duyacağını düşünüyorum. Ki bu zaten hani mantıken de baktığınızda insanlar sürekli madenciliğe ihtiyaç duyacağı için maden mühendisliğine de ihtiyaç duyacaksınız. Ama son zamanlarda, son yıllarda şunu söyleyebilirim. Maden mühendislerinin şekli değişti. Yani eskiden sadece işte vardiyada çalışan, e, ya kaba tabirle amelelik yapıyor gibi gözüken maden mühendisleri artık teknolojiyi de takip etmeye başladı. Bütün madenler gibi. Aslında piyasadaki en yeni tek teknolojik gelişmeleri bütün madencilik sektöründe e, tabii ki daha e, profesyonel firmalara baktığınızda görüyorsunuz. Bundan sonra da göreceğiz. O yüzden madencilik sektörünün ben geleceğinin açık olduğunu düşünüyorum. Maden mühendisliğinin de.
Teşekkür ederim. Bir görüntünüz dondu ama bizden kaynaklı.
Seninki de dondu. Seninki de dondu. Niye bilmiyorum.
Biraz bekleyelim düzelmesini. Sonra devam edelim.
Yani benim internetimde bir sıkıntı gözükmüyor.
Güzel değil mi?
Benimki düzeldi mi sizin ekranınızda?
Hayır. Videoyu kapatıp açalım. Güzel değil mi?
Şu an görüntünüz gitti bende. Tamamen.
Allah Allah. Çıkamam.
Ha, şu an geldi.
Seninki yok şimdi, <laughs> tamam.
Şu an. Bir de ben de tekrar doldurayım. Başlatayım, belki gelir birazdan.
Tamam, geldi senin görüntün.
Tamam. Devam edelim o zaman.
Edelim.
Kusura bakmayın. Maden mühendisliğinde iş bulma imkanı nasıldır ve siz kendi kişisel olarak ne kadar sürede iş buldunuz?
Yani ben mezun olur olmaz hem master'a hem de çalışmaya başladım. Yani önce iki bin dokuz e, Ağustos ayında çalışmaya başladım. Daha sonra da master'a başladım. Çok bir zorluk çekmedim. Yani direkt maden sektöründe çalışmaya başladım. Ee, çalış, yani iş bulma imkanları şu anda da, yani ben çalıştığım sürede de işte dokuz on senede de yani çok yaygın iş bulabilme imkanınız olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bu on senede işte bizim kendi şirketimize aldığımız arkadaşlar da oldu. Başka şirketlere giren arkadaşlar da oldu. Yani sürekli bir zaten şey var. Yeni projeler, işte yeni firmalar, bir yerde kapanıp başka bir yerde açılan madenler. Sadece madenler değil, inşaatlarda da madenciler çalışıyor. Bunun yanında bu buralara malzeme tedarik eden firmalarda da madenciler çalışıyor. Yani o yüzden çok fazla bence, özellikle Türkiye'de şu anda geçtiğimiz işte on on beş senede diyelim, madencilikte iş bulma imkanı çok fazla. Bunun yanında yurt dışında da yine aynı şekilde. Benim benim dönemden mezun çok fazla arkadaş yurt dışına gitti. Avustralya, Kanada, Hollanda işte vesaire. Ee, yeni mezun arkadaşlar da sürekli gidiyor, biliyorum, takip ediyoruz. Yani o yüzden ben iş bulma anlamında bir maden mühendisinin, ODTÜ maden mühendisinin özellikle belirteyim, çok fazla sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum.
Siz ofis ortamında çalışıyorsunuz ve çalışma şartları ofis ortamında çalışmıyor musunuz?
Hayır. Ee, yani karışık, onu da söylemeye çalıştım az önce. Ofis ortamı gibi gözüküyor ama yani biz sürekli madenlere, birebir sahalara ziyaret halindeyiz. Hem Türkiye hem Orta Doğu. Ee, yani bir ayda bakarsanız, tabii pandemi dönemini geçiyorum. Onun öncesinde bir ayda ortalama üç hafta ofis dışında oluyoruz. Bu ofis dışı oteller değil tabii, ofis dışı sahalar, öyle düşünebilirsiniz. Benim yaptığım işi yapan çok fazla arkadaş var ODTÜ Maden Mühendisliğinden. Geneli de bu şekildedir. Yani ofis ortamında çalışan madenci çok fazla ODTÜ maden mühendisi çok fazla yok.
Az önce bahsettiğiniz dinamiklik olayıyla ilgili.
Madencilik yapıyorsa. Evet, evet.
Peki yurt dışı iş imkanını az önce de bahsettiniz aslında ama tekrar bu konuya şey yapmak istiyorum. Yurt dışı iş imkanı nasıl ODTÜ Maden Mühendisi olarak? Yani biraz daha bahsedebilir misiniz bu konuda?
Ya yapmak istediğin işe bağlı. Yani akademisyenlik anlamında da yurt dışına giden çok fazla arkadaşım oldu. Orada devam eden, kalan, Amerika'da, Avustralya'da. E, oradaki madenlere gidip çalışan, çalışmaya başlayan, hala orada devam eden arkadaşlarım da çok oldu. E, Türkiye'de de e, yani Türkiye'de çalışmaya başlayıp sonrasında gitme imkanınız da çok fazla var. Benim gibi şirketlerde, yabancı şirketlerde başlayıp bu şirketle yurt dışına, yurt dışına gitme imkanı da çok fazla. Yani yurt dışında ne aradığınıza bağlı olarak değişir. Ama dediğim gibi Avustralya, Kanada, Amerika, Avrupa'da çok fazla olmasa bile işte Kuzey Avrupa'da belki, belki Portekiz vesaire gibi yerlerde olabilir. Ama Avustralya, işte Afrika özellikle yine hem Türk firmalarının çok fazla yayıldığı, Afrika'da da çok fazla iş, iş imkanı var örneğin madencilik olarak. Yani oldukça kolay demeyeyim ama yaygın iş imkanları var yurt dışında.
Peki yeni tercih edecekler için, maden mühendisliği alanını seçecekler için hangi alanlarda uzmanlaşmalılar, hangi alanlara yönelmeliler?
Çok farklı yönleri var. Kişiden kişiye göre değişir. Yani tamamen madencilik, mühendislik yapmak istiyorsanız işte cevher hazırlamaya yönelebilirsin. Ya da işte işletme işin delme patlatma bölümüne yönelebilirsin. Yeraltı, yerüstü ayırabilirsin, ona göre yönelebilirsin. Ya da işte ben direkt maden mühendisliği yapmayayım ama bir ucundan da tutayım, maden mühendisliğiyle de alakam olsun, madencilik sektöründen kopmayayım diyorsan ekipman yönüne yönelebilirsin. E, makine ekipman. E, bu da madenciliğin ciddi bir parçası. Onun dışında projeye yönelebilirler. Tamamen kişiden kişiye göre değişir açıkçası. Yani ya da işin e, işletme, yönetim kısmına yönelilebilir. İşte bunun içinde finans da var, madencilik yönetimi de var gibi. E, çok fazla alanı var aslında. Öyle sadece girip madencilik yapayım, işte madeni çıkarayım ve cevher hazırlamadan sonrası madenciliğin işi değil gibi düşünmemek lazım. Öncesinde, sonrasında ve bu süreçte çok fazla farklı alanı var madenciliğin.
Peki maden mühendisliğinin zaman içindeki değişimi nasıl görüşünüz olarak?
Ee, yani ben sadece daha on yıllık kısmını gördüm. <laughs> Çok fazla zaman görmüş sayılmam, on yıl kısa bir süre ama şunu söyleyebilirim sadece.
Sürekli yani globali de biraz takip etme imkanımız olduğu için madenlerin dönüşümünden bahsedeyim. Maden mühendisliği de aynı şekilde dönüşüyor zaten. Madenler artık e, son teknolojileri kullanmak üzere, yeni projeler onu kullanmak üzere açılıyor. Eski projeler buna dönüşmeye çalışıyor. Yani madencilik artık dünya genelinde, Türkiye'de de böyle olması için uğraşılıyor. E, tamamen teknolojinin kullanıldığı, bütün yeni teknolojilerin kullanılabildiği en azından, insanların da bu yönde gitmeye çalıştığı, e, çalışanların, maden mühendislerinin ya da aşağıdaki e, işte işçilerin bile e, aslında biraz daha teknolojik hale getirilmeye çalışılan bir sektör. Yani daha otomasyonlu, daha dijitalleşmiş. Sadece bir maden mühendisliği deyince herkesin aklına, demin de dedim, hani böyle pis bir iş geliyor. Doğru, pis bir iş. Ama bu pis bir işin içine teknolojiyi de soktuğunuzda o zaman hem güvenli hem daha e, efektif hem daha ekonomik e, bir sektör haline geliyor. Her zaman da ihtiyaç duyulacağı için. O yüzden bütün yenilikleri takip ediyor maden mühendisliği. Madencilik sektörü diyeyim. Maden mühendisleri de bunu yapmak zorunda. Yani okuldan çıktıktan sonra e, tamam işte buldum, güzel de bir iş buldum, burada devam edeyim, emekli olayım gibi olursa yani yakalayamazsınız. Zaten sektörü yakalayamazsınız. Olduğunuz yerde sayarsınız. Buna göre değişmek gerekiyor. Aslında diğer bütün meslekler gibi, diğer bütün sektörler gibi dünyadaki bütün yenilikleri takip edip e, gelişen bir sektör madencilikte.
Teknolojiyle birlikte tabii ayak uydurmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Peki mezunların zaman içindeki nitelik değişimi var mı? Nitelik değişimini görüyor musunuz? Yoksa hep aynı kalitede mi insanlar, hep aynı bilgi donanıma sahip mi çıkıyor? Yoksa teknolojiyle birlikte onlar da mı gelişiyor? Bunun hakkındaki yeni mezunlarla çalışıyorsanız eğer yorumunuz nedir?
Ee, yeni mezunlarla çalıştım. Teknoloji anlamında daha fazla en azından ilgili oldukları kesin. Ee, daha kolay işte yaptıkları işe teknolojiyi e, sokabildikleri kesin madencilik anlamında. Ee, yani bu avantajı kesinlikle kendilerini daha fazla geliştirmeye çalıştıkları da kesin. Ee, bunu görüyoruz yani çok net gözüküyor. Madencilik anlamında genel olarak yani her şeyde daha hızlı gelişmek, daha hızlı ilerlemek çabasında yeni mezunlar son senelerdeki. Ben böyle görüyorum. Yani belki bir dezavantajı, dezavantajı demeyeyim bir eksi yönü yeni mezunların bunların hepsinin çok çabuk olmasını istemeleri. İşte çok çabuk mesela madencilik yapacaksanız bir iki sene diyelim sahada çalışacaksınız. Yani bu kısmı direkt atlamaya çalışan mezun çok fazla. Bu da kişiden kişiye göre yine değişebilir yani. Olabilir, istemeyebilir sahada çalışmak maden mühendisi. Ama sahada çalışmak istemeyecekse bile dediğim gibi dinamik bir işe hazır olmak zorunda. Yani bu şekilde bir iş istemiyorsanız madencilik yapmamalısınız. Yani maden mühendisliği okumamalısınız.
Peki yurt dışında maden mühendisi olmak ile Türkiye'de maden mühendisi olmak arasında fark var mı?
Yurt dışında maden mühendisi olmadım ee, ama arkadaşlarım var ve işte gittiğimiz, gördüğümüz madenlerdekine göre söyleyeyim. Ee, ya öncelikle şunu söyleyeyim, artık çok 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 büyük farkları yok. Çünkü Türkiye'de de büyük firmalarda çalıştığınızda, yani esas madenciliği yapan firmalarda çalıştığınızda Türkiye'de bunlar da artık çok gelişti. Bunun sebebi de zaten yurt dışındaki firmaların Türkiye'ye gelip yani Türkiye'de bir madencilik bilinci oluşturması. Yani çok eleştirebiliriz yurt dışındaki firmaların Türkiye'de çalışmasını ama e, Türkiye'ye kattıkları bir şey varsa o da madencilik kültürünü oluşturmak. İşte buna e, iş güvenliğini katabilirsiniz, teknolojiyi katabilirsiniz, madencilik disiplinini katabilirsiniz. Bunu yurt dışı firmaları gelip Türkiye'de tabii ki Türk ortaklığıyla birlikte yaptılar. Ee, o yüzden artık hani Türkiye'de çalışmakla yurt dışında çalışmak arasında bu firmalarda çalışıyorsanız çok çok büyük farklılıklar yok. Ee, ama tabii tek farklılık, tek demeyeyim ama en büyük farklılık yurt dışında çalıştığınızda çok daha büyük ölçekli madenlerde çalışıyorsunuz. İşte Avustralya'dır, Kanada'dır, Afrika'dır. Buralardaki madenler hem hacim anlamında hem operasyon anlamında çok daha büyük Türkiye'dekine göre. Türkiye daha böyle niş bir operasyon, daha e, ufak operasyonlar olarak kalıyor. E, en büyük farklılıklardan biri bu. Ama dediğim gibi hani mühend-, yaptığınız mühendislik anlamında yurt dışıyla Türkiye'yi kıyaslarsanız, Türkiye'deki düzgün, büyük, işte esas işi yapan firmalarla kıyaslıyorsanız aslında çok büyük farklılıkları yok.
Peki son soru olarak bundan önceki iş görevleriniz dahil ve şimdiki göreviniz olmak üzere yani maaşınız bir bireyi tatmin edecek seviyede oldu mu?
Ee, yani bu, bunu yeni mezunların çok düşünmüyor olması lazım. Yani bence. E, tatmin eder etmez, birini tatmin eden diğerini tatmin etmez. E, yeni mezun bir arkadaşın aslında çok da böyle maaş düşünerek e, sektöre giriyor, girmiyor olması lazım bence. E, yani biz girerken, ben girerken de öyleydim. E, tabii ki maaş, para bunlar önemli şeyler ve bunun için çalışıyoruz ama e, yani ilk etapta en azından kısa bir süre için ya da ilk adım atmak için çok fazla maaşın düşünülmemesi lazım. Bir yurt dışına gidecekseniz örneğin çalışmak için bunu istiyorsanız, bu hayalinizse yani para düşünmeden gerekirse yapabiliyorsan eksiye girip yurt dışına gidip yani hayalini gerçekleştirmek lazım. Para sonrasında zaten mesleğinde başarılı olduğunda, her meslekte olduğu gibi istisnasız başarılıysan para zaten takip ediyor devamında.
Çok teşekkür ederim. Bize katıldığınız için, görüşlerinizi, deneyimlerinizi ve bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben te- ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başarılar diliyorum bütün arkadaşlara da.